Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi bütün takipçilerimize sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Şimdi aslında geçen haftadan beri böyle konuşulan, tartışılan, merak da edilen bir konuyu biraz konuşalım istiyorum. O da AKP gelince olan kongresini yaptı. Malumu izleyenlerimizin de biz de konuşmuştuk zaten bunu. Tabii kongrenin ardından da kabine değişikliği meselesi gündeme geldi. Ancak tabii yani işte neredeyse bir hafta oldu. Bir açıklama yok henüz ya da kabineye dair bir bilgilendirme de yok. Çeşitli elbette gelen haberler var. Şunlar yer alacak, bunlar yer almayacak diye ama hiçbirisinin kesinliği yok. En son işte bakıyorum AKP sözcüsü Ömer Çelik konuşmuş. O da açık açık zaten söylüyor. Bu konu diyor Cumhurbaşkanımızın takdirindedir diyor. Ben diyor var ya da yok, şu tarihte açıklanacak gibi bir şey söylemem söz konusu değil diyor. Bu kulisler de elbette kulis olarak kalıyor böyle olunca. Sen ne diyorsun? Kabineden ne bekliyorsun?
Şimdi Türkiye resmi adıyla Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, gerçek adıyla da tek adam yönetimine geçtiği günden bu yana aslında hükümet sistemi olarak oluşan mekanizma zaten resmi olarak da Cumhurbaşkanlığı kabinesi diye geçiyor. Oluşan mekanizma, yani Bakanlar Kurulu tamamen Cumhurbaşkanı'nın memurlarından, yüksek bürokrat memurlarından oluşan bir hükümet biçimi, yönetimi. Dolayısıyla kabine değişikliklerinin, bakanlık değişikliklerinin halkın, ülkenin yönetimi, halkın beklentileri, çıkarları veya halkın talepleri açısından olumlu anlamda herhangi bir karşılığı olabilecek bir muhatap olma durumu bile söz konusu değil. Yani bu hükümet sistemi içerisinde, tek adam yönetimi, tek adam hükümeti sistemi içerisinde Bakanlar Kurulu ve tek tek bakanlar Cumhurbaşkanı'nın yüksek memurları olarak ne kadar çok ona hizmet ediyorlarsa o kadar koltukta oturabilen, ne kadar çok sisteme ilişkin, Cumhurbaşkanı'na ve hükümet politikalarına ilişkin eleştiriler gündeme geliyorsa o kadar da beklenti yaratmak üzere tasfiye edilen bilen yüksek bürokratlardan oluşuyor. Dolayısıyla bu bugün açısından bir kabine değişikliğinin Türkiye'nin tek adam yönetiminin ve hükümetin izlediği politikalar açısından bir demokratik teamüller ya da işte burjuva hükümet sistemleri içerisinde bile olan etkili yetkili bakanlıklar falan gibi bir rolleri söz konusu değil. İstediğini oturtabilir oraya. Şapkayı da koysa Cumhurbaşkanı ne diyorsa onu yapacak isimler olacak. Kabine değişikliğinde yapılacak olan kabine değişikliğindeki yeni görevlendirmelerin pozisyonu. Ama sanki özellikle belli yandaş çevrelerde, AKP yöneticilerinde, özellikle de saray cephesinde sözcüler, Cumhurbaşkanlığı sözcüleri cephesinden veya danışmanları cephesinden ve yandaş basın da ağırlıklı olarak böyle yani Türkiye'nin kaderini çok etkileyecek, çok büyük değişiklikler olacak, çok işte önemli sorunların çözümü açısından önemli bir yenilenme olacak, tazelenme olacak gibi bir propaganda sürdürüyorlar. Böyle analizler yapıyorlar. Bu aslında halka umut aşılamak üzere, hükümet üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güven tazelemek üzere yapılan bir propagandadan öteye geçecek bir anlam ifade etmiyor. Onun için bence işçiler, emekçiler, halk, yurttaşlar bugünkü hükümet sistemi içerisinde kabineyi, bakanlar kurulunu, buradaki değişimleri esas olarak Cumhurbaşkanı'nın tasarrufu, Erdoğan'ın tasarrufu ve onun memurları olarak görüp bir beklentiye gireceklerse de ona göre girmeliler. Çünkü şöyle bir denge tutturmaya çalışıyor AKP bürokrasisi yönetimi, parti bürokrasisi de. Sanıyorum bunu aşağıya doğru gittikçe de daha çok halka öyle anlatıyorlar. Bu hani Erdoğan iyi ama çevresi kötü. İşte Erdoğan'ın istediği gibi, Erdoğan'ın düşündüğü gibi onun gerçekten çok başarılı ve iyi amaçlarına hizmet etmekte geride kalan, kendi çıkarlarını, kişisel ilişkilerini öne çıkaran, kişisel çıkarlarını öne çıkaran kişiler yüzünden işler kötü gidiyor. İşte AKP yönetiminin beceriksizlikleri yüzünden işler kötü gidiyor gibi bir yaklaşımı güçlendirmek üzere yapılıyor bütün bu propagandalar diye düşünüyorum. Ama bence bütünüyle yurttaşlar şunu görmeli, işçiler, emekçiler o kabine diye, bakanlar kurulu diye görünen o kalabalığı almalı Cumhurbaşkanı'nın önünden ve esas tek adama bakmalılar. Türkiye'deki asıl politik sistem açısından sürdürülen politikaların sorumluluğu da, bütün bir yükümlülüğü de tek adam yönetimine, yani Cumhurbaşkanı'na, Erdoğan'a aittir. Bunu da işine geldiği zaman söylüyor. İşine gelmediği zaman da topu, yükü, sıkıntıyı, problemi bakanlara, memurlarına, yüksek düzeyli memurlarına atarak yoluna devam etmeye çalışıyor. Bence bu seferki kabine tartışması da, bugün yürütülen kabine tartışması da bunun dışında çok bir anlam ifade etmiyor diye düşünüyorum.
AKP aslında böyle her yaşadığı olumsuzluktan sonra işte içimizde vardır çürük elmalar, bunları ayıklarız, yolumuza devam ederiz gibi bir tutum da sergiliyor. Nereden söylüyoruz bunu? Şimdi birkaç gündür memleketin gündemine oturan bir mesele var. AKP Genel Merkezi'nde büro görevlisi olduğu söylenen Kürşat Ayvatoğlu'nun uyuşturucu madde kullanırken görüntüleri çıktı. Bir lüks arabanın içerisinde işte bir madde kullanıyor ve bunun videosu sosyal medyada önce yayıldı. Ardından işte AKP'li olduğu öğrenilince epey de bir merak konusu oldu elbette. Önce AKP Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ'ın özel kalemi olduğu söylenmişti Kürşat Ayvatoğlu'nun. Ancak sonra bu öyle değil dendi, yalanlandı. AKP'de bir büro çalışanı, büro elemanı görevlisi dendi Kürşat Ayvatoğlu için. Ardından işte hem Hamza Dağ hem Süleyman Soylu çeşitli açıklamalar yaptılar. Hemen kısaca şunu da hatırlatalım. Belki oradan başlarız konuşmaya. Önce şimdi bu görüntüler yayılınca ve aslında şunu da belirtmek lazım. Tepki çekince, yani sosyal medyada gündem olunca, tepki çekince Kürşat Ayvatoğlu gözaltına alındı. Ardından serbest bırakıldı ve işte gözaltındaki ifadesi ortaya çıktı. Ve şöyle demiş ifadesinde, ben orada uyuşturucu madde falan kullanmıyordum, pudra şekeriydi o demiş ve serbest bırakılmış. Yani herhangi bir tahlil vesaire hiçbir şey yapılmadan. Ardından aynı arabanın içerisinde yanında birkaç kişi daha var, onlar videoda görünüyor. Ve işte o kişiler de bulunuyor ve o kişiler de gözaltına alınıyor. Yani ifadeye çağrılıyor, onların da ifadesi alınıyor. Ve onlar bunun uyuşturucu madde olduğunu söylüyorlar ifadelerinde. Ve üstelik bu uyuşturucu madde teminini işte Ayvatoğlu'nun sağladığını söylüyorlar. Ve bunun üzerine Ayvatoğlu bir daha gözaltına alınıyor. Şimdi de biz konuşurken hala gözaltındaydı. Ek gözaltı süresi verilmişti. Ve işte dediğimiz gibi işte Süleyman Soylu ile fotoğrafları çıktı. Erdoğan'la fotoğrafları çıktı. Süleyman Soylu bir açıklama yaptı, İçişleri Bakanı. Yani benimle pek çok kişi fotoğraf çektiriyor. Benimle her fotoğraf çektirenin GBT'sini alamam dedi. Benimle bir bağlantısı yok bu kişinin dedi. Partide de böyle kişiler varsa bunlar temizlenir, ayıklanır dedi. Hamza Dağ da aslında benzer bir açıklama yaptı. Benimle bir ilgisi yok kendisinin. Uzun süredir de öyle yakın temasım yok, öyle çalışmışlığım yok. Ben işte Özellikle AKP seçmeninden, samimi seçmenimiz bunları görünce çok üzülüyor. Onlardan özür diliyorum dedi. Biraz burasını konuşalım mı? Yani şöyle diyebilir miyiz artık, özellikle artık iki farklı AKP var. Yani birincisi muazzam servetlerin, işte çok lüks arabaların döndüğü, böyle yaşayan bir kesim. Bir tarafta da işte hala AKP'den umut eden ya da AKP'ye oy veren işçi ve emekçi yoksul halk kesimleri var. Arada böyle bir uçurum mu var artık?
Şimdi belki daha da genişletebiliriz aslında bu söylediğin çerçeveyi. Bir memleketin, bütün bir memleketin %30'larla, resmi rakamlarla %30'ları bulmuş işsizleriyle, asgari ücretle geçinmeye çalışan milyonlarıyla bir gerçekliği var, bir tablosu var. İşsizliğin, açlığın, yoksulluğun büyüdüğü, emek gücünün olabildiğince ucuza sömürüldüğü, her tür demokratik hak arayışının, ekonomik, sosyal hak arayışının terör ilan edildiği bir Türkiye gerçeği var. Bir de AKP ve AKP'nin üst bürokrasisi, yönetici bürokrasisi de dahil Türkiye'nin AKP ile birlikte de daha da güçlenmiş olan bir zenginler, ayrıcalıklı olanlar ve siyasi bürokrasisi ve devlet bürokrasisindeki pozisyonlarını, konumlarını, AKP yönetimlerindeki pozisyonlarını ve konumlarını kullanarak zenginleşen ve hiçbir gittikçe de her biri açısından farklı olsa, tek tek çünkü kişileri konuşmak çok anlamlı değil burada ama en azından kategorik olarak konuşabiliriz. Her birisi açısından da gittikçe daha fazla dejenere olan, halkın gerçeklerinden, halkın yaşamından, halkın çıkarlarından kopmuş, tamamen kendi kişisel servet, refah, kişisel konforu peşinde koşan ve bunu da memlekete kazanım olarak ya da memleketin gelişmişliği olarak pompalayan, yutturmaya çalışan bir AKP tablosu var. Bu onun için çok rahatsız etti. Hem AKP cephesinden AKP yöneticilerini, sözcülerini, temsilcilerini çok rahatsız etti. Hem de genel olarak işçi, emekçi halk kesimleri açısından dikkat çeken bir durum oldu. Yoksa bir uyuşturucu kullanan herhangi birisinin böyle bir Türkiye'de gündeme gelmesi, tartışılması bu kadar dikkat çekmezdi diye düşünüyorum. Onun için bir iki AKP'den de öteye bir AKP ve AKP ile AKP'nin yandaşları veya AKP'yi destekleyen Sivil bürokrasi de dahil, parti bürokrasisi de dahil, devlet bürokrasisi de dahil, bütün bir sermaye ve kapitalist kesimler, özellikle AKP'yi destekleyen kapitalistler de dahil, gerçekten zenginleşen, palazlanan, servetine servet katan, dünkü yaşamından her geçen gün daha fazla konforlu bir yaşama elit, seçkin, memleketin yeni elitleri, seçkinleri olarak da övünen bir yere gelen bir gerçeklik var, bir toplumsal gerçeklik var. Bir de tabii bunun karşısında ekmeğini taştan çıkaran, günde 12 saat çalışıp emek gücünü satan ama buna rağmen geçinemeyen, buna isyan eden, hatta intiharlara sürüklenen, intihar ederek çözüm arayan, kurtuluşu orada gören insanlar, emekçiler, halk kesimleri var. Dolayısıyla bu çok çarpıcı bir tablo oldu. Maalesef bunların pudra şekeri yok. Ya da bunların bu böylesi bir tablo karşısında sığınabilecekleri veya kendilerini aklamaya çalışabilecekleri bir mekanizmaları veya bir güçleri yok. Ama AKP söz konusu olunca AKP gerçekten Türkiye'de bir şirket parti, şirket devlet. Erdoğan bunu hep söylüyordu ve tüccar siyaseti diyordu. Bunun ürünü olduğunu düşünüyorum ben yani. Şirket devlet, şirket gibi yönetilecek bir devlet hükümet, şirket gibi yönetilecek bir ülke. Dolayısıyla kendisi de bir şirket, anonim şirket olan bir parti haline gelmiş bir burjuva parti, bir sermaye partisi. Onun şu veya bu düzeydeki bürokratları da, memurları da, çalışanları açısından da tablo böyle oluyor ve şaşırtıcı olmuyor. Yoksa tek başına kişi olarak bir hedefe konmak ve bunu bir şey olarak ne denir? Mesele olarak, esas olarak bunu kişisel bir mesele olarak görmek AKP'lerin dediği gibi temizlersiniz, kurtulursunuz. Ama nasıl temizleyeceksiniz? Temizleseniz aslına bakarsan belki de en az olacak olan o. Yani o kişiyi, sözü geçen kişiyi AKP'deki işinden atarak, kovarak hiçbir şeyi çözmüş olmazsınız. En fazla kral çıplak diye ortaya çıkmış bir tabloyu karartmaya çalışırsınız. Çünkü kimse niye bu adam uyuşturucu kullanıyor demiyor ki. Ya da memlekette tek uyuşturucu kullanan kişi bu, bunu da siz bulmamışsınız diye söylemiyor yani. Memleketin içinden geçtiği gerçekler ve AKP'nin bugün orada durduğu yer açısından bir problemden bahsediyor ve bu çok önemli ve uzun süre daha Türkiye'nin gündemini işgal edecek bir problem. Ve bunu da AKP dediğim gibi kendi politikalarıyla yarattı. Bu tamamen Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın özlediği, düşündüğü partinin bir gerçeği olarak görülmek durumunda. Çünkü eğer AKP'liyseniz, eğer AKP'de yöneticiyseniz, hatta AKP'de Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere AKP'yi alkışlıyorsanız bir sürü ihaleden tutun da dolandırıcılığa kadar bir sürü ayrıcalıkla iş yapar, zenginleşirsiniz. O arada da belli bir şeyle baktığınızda ayağınız burkulur, yakalanırsa da suçlu siz ilan eder, kovulursunuz ve problem sizsiniz gibi olur. Ama ben böyle kurtarabileceğini düşünmüyorum. Bunların hepsinin yara açtığını düşünüyorum. İnsanların, halkın, emekçilerin hafızasında.
Peki biraz daha kısaca alayım cevabını. Şunu soracağım. Şimdi Süleyman Soylu'nun açıklamalarında şöyle ifadeler de vardı. Diyor ki buradan diyor siyasal sonuç elde edebilir miyim diye bakanlar var diyor. Bunu da diyor işte hani getirdiler gündeme, böyle büyüttüler ve buradan diyor siyasal bir sonuç elde etmeye çalışıyorlar diyor. Yani bunu zaten başka nasıl tartışılır ki bu mesele?
Tabii yani Süleyman Soylu zaten mesele Süleyman Soylu siyasi sonuç elde etmek istiyorlar falan derken, hatta senin o söylediğin şeyde fotoğraf ne yapayım, GBT mi yapacağım derken ki şeyle bence bir gerçeği açıklamış oluyor aslında. Yani bunlar siyaset dışı meseleler değil. Bu memlekette bu tablo, yani şu testin yapılmaması bile değil mi? Yani göz altında pudra şekeri deyip ya senden ben olsak gerçekten pudra şekeri yiyor olsak sırf hükümeti eleştiriyoruz diye o oradan kolay kolay çıkamayız yani. Ama ortada bir gerçek var, bu kadar tepki çekiyor. Pudra şekeri yiyorum deyince serbest bırakılıyorsunuz. Bu nasıl bir düzen çarkın döndüğünün göstergesi. Hatta ben Süleyman Soylu açısından bir İçişleri Bakanı olarak bu işin o kadar siyasi bir konu ki bu birçok boyutu var. Türkiye'de uyuşturucu ticareti, Türkiye'de uyuşturucu ticaretinin nasıl sürdüğü, bütün burjuva hükümetler gibi aslında Erdoğan hükümetinin de, Erdoğan hükümetlerinin de bir yandan şu kadar uyuşturucuya karşı operasyon yapıyoruz diye Soylu'nun ağzından habire propaganda yapılıp hava atıldığı bir dönemde en yakınınızdaki insanın bu durumda olması gerçeğini öyle siyasette alet ediliyor, siyaset için kullanılıyor falan diye savuşturamazsınız. Bir fiil, bir sürü ilişkinin, bir sürü mekanizmanın ne kadar halka karşı, halkın çıkarlarının dışında, halkın hatta gördüğü, özlediği, beklediğini düşündüğünüz değerlerin ötesinde ne kadar çürümüş bir ilişkiler ağı içerisinde olduğunuzu gösterir. Süleyman Soylu'ya da kimse GBT göstermeden yakınlaşamaz. Ancak AKP'nin elitleri içerisindeyseniz Süleyman Soylu'ya fotoğraf çektirirsiniz. Onu da kimseye yutturmaya kalkmasın yani. Hadi gidelim de sokakta yürürken Süleyman Soylu kaç tane korumayla kaç tane şeyle geziyorsun. Bir gitsin de vatandaş Süleyman Soylu'yla fotoğraf çektirsin. Çok kişi onunla fotoğraf çektirmek istiyormuş falan filan diye. Bir de kendini de çok bence şey yapıyor bu açıdan.
Reklamın iyisi kötüsü olmaz diye herhalde düşünüyor. Böyle bunu bile bir reklama çevirme derdinde. Yoksa bu memlekette Süleyman Soylu'ya LGBT'ne de bakılmadan selam veremezsiniz.
Evet. Bir de şöyle aslında biraz <laughs> tehlikeli de bir şey daha söylüyor satır arasında. Şimdi eleştirenlere kızarken ben diyor görevim icabıyla birçok mahrem bilgiye sahibim. Bu meseleyi diyor işte milletvekilleri de görüyorum tweet atıyorlar bu meseleyle ilgili. Onlar adına sadece üzülüyorum diyor.
Evet, demek ki o mahrem bilgi dediği şeyler, bu da tabii ciddi bir tehdit olarak gündeme geliyor. Aslında mahrem bilgi dediği mevzular Emniyet ve İçişleri Bakanlığı dair istihbaratla toplanmış kişisel dosyalar belli ki. Belli ki böyle işleri illegal yollarla da olsa, resmi yollarla da olsa epeyce arşivlemiş görünüyor. Şimdi bunu söylerken de aslında yapabileceklerinin sınırını göstermeye çalışıyor. Yani böyle işler yaparsanız biz de bilmem neler yaparız demeye getiriyor. Valla söyleyebilecek tek şey var Süleyman Soylu. Kendisi de dahil kimin hakkında ne biliyorsa saklamaması lazım yani. Açıklaması lazım yani. Uyuşturucu kullanıp AKP'nin genel merkezinde çalışıp buralardan çıkar sağlayıp değil mi? Hızla zenginleşip nereden geldiği belli olmayan, bilinmeyen servetler edinmiş kişilerin deşifre olması ya da bunların toplum tarafından, halk tarafından tartışılmasını mahremiyet içerisine sokmak ve bu uyuşturucu kullanan vatandaşa ilişkin tepkileri de mahremiyetin bozulmasıymış gibi değerlendirmek herhalde bir tek Süleyman Soylu'ya yakışır yani. Olsa olsa Süleyman Soylu yapardı bunu. Vallahi öbür taraftan da gerçekten çok ciddi bir dosya biriktirdiğinin de ifadesi bence bu. Demek ki herkes hakkında, herkes için bir dosya tutuluyor ve arşiv toplanıyor.
Evet. Şimdi bir başka <laughs> konuştuğumuz birisi daha var. Onu da kısaca hemen değinelim. Aslında bu yer yer gündem oluyor. Biz bir türlü fırsatını yakalayıp belki konuşamadık üzerine ama bugün onu sorayım istiyorum. Şimdi bu kadar açıklamaların üzerine konuşurken Ayasofya İmamı Mehmet Boynukalın böyle kritik anlarda, kritik gündemlerde attığı tweetlerle, yani yaptığı yorumlarla gündeme geliyor. İşte İstanbul Sözleşmesi ile ilgili yaptığı açıklamalar, ardından faizle ilgili işte Merkez Bankası tartışmaları sonrası faizle ilgili yaptığı açıklamalarla epey gündeme geliyor. Bu Ayasofya İmamı'nın bu kadar bilir kişi olarak açıklama yapıyor olmasını sen neye bağlıyorsun?
Şimdi biliyorsun kendisi bir profesör ve Türkiye'de Ayasofya Boynukalın'ın Ayasofya imamlığına atanmadan kısa bir süre, atanmasından kısa bir süre önce çok sembolik olarak yeniden ibadete açılmasıyla birlikte hükümet cephesinden önemli bir hamle olarak tartışıldı, propaganda edildi ve salgın koşullarında yüz binlerce kişinin de oraya namaz kılmasına gelme pahasına da bir Erdoğan ve AKP hükümeti reklam faaliyeti, halkla ilişkiler faaliyeti yapıldı Ayasofya'nın açılması. Şimdi ben böyle bir açılıştan sonra Ayasofya'nın başına getirilmiş profesör düzeyinde bir imamın, bir Ayasofya Camii imamı da olsa bir imamın aslında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın nasıl bir Ayasofya imamı düşündüyse öyle bir görevlendirme yaptığının örneği işler, açıklamalar olduğunu düşünüyorum. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan ona dedi ki, öyle gözüküyor ki bu Ayasofya imamı olmak şu kadar kıymetlidir. Neredeyse Türkiye'de Diyanet İşleri Başkanı olmakla eşdeğerdir. Onun için bu Ayasofya imamı olmak herhangi bir imam olmaya benzemez. Senin sadece vazifen Ayasofya'da namaz kıldırmak, cuma namazlarında hutbe okumak değil. Aksine memleketin siyasetini, politikalarını Ayasofya'nın üzerinden ve tabii ki benim politikalarımı Ayasofya'nın üzerinden sürekli gündemde tutmaktır. Böyle olmasaydı sanıyorum Ayasofya imamı da şimdi o koltukta oturamıyor olurdu. Son birkaç haftadır yaptığı açıklamalarla. Ama ben Erdoğan'ın verdiği vazifeleri yerine getirdiğini düşünüyorum. Ha, kendisi kişisel olarak Diyanet İşleri Başkanlığı'na da ben bak layıkım, bunu da yaparım gibi de bir rol üstlenmek istiyor mudur? Böyle hayaller kuruyor mudur? Ben çok o kadar bunu önemsediğini sanmıyorum. Çünkü Ayasofya imamı olmak da o açıdan yeterince ne diyelim şey bir koltuk, etkili bir koltuk. Toplam olarak da bir şey söylemek isterim bu konuda. Türkiye'de artık din adamları, din görevlileri ve tarikat ve cemaatlerin şeyhleri, yöneticileri, vakıf başkanları, buralarda öne çıkan isimler çok açık ki bir Türkiye'de, Türkiye burjuvazisi içerisinde, bu günümüz kapitalizmi içerisinde özel bir ruhban sınıfı haline geldiler. Özel bir ruhban sınıfı oluşturuyorlar ve Ayasofya imamı bunların arasına son dönemlerde katılmış etkili bir isim gibi görünüyor. Çünkü aynı şekilde bir ayrıcalık, başka bir caminin imamı bir sürü bir şey söylese çok dikkat çekmez ama aynı şekilde Ayasofya imamı olmak gibi bir şey ayrıcalık, konum ayrıcalık ve bunu da Erdoğan'ın bilgisi dahilinde kullandığını düşünüyorum. AKP'den gelen tepkiler falan da bence o genel olarak kamuoyunu yatıştırmaya yönelik tepkiler. Ben çok bir tepki duyduğunu da düşünmüyorum Erdoğan'ın Ayasofya imamına.
Evet. Yani kısaca şöyle o zaman hepsini birlikte birleştirip soralım yani bugünkü gündemlerimizi şöyle bir toparlama isteyeyim senden. Pudra şekerinden Ayasofya imamına kadar uzanan bir çizgi bu. Bu da AKP'nin kendi çelişkisi mi?
Tabii hem AKP'nin çelişkisi ama söylediğiyle, lafıyla yaptığı arasındaki çelişki. Yoksa normalde bakarsak burjuva partiler açısından ben çok çelişki görmüyorum bunları. Ama genel olarak söyledikleri, halka verdikleri mesaj, halka söyledikleriyle yaptıkları ve gerçek olan ilişkiler, çıkarlar ve toplumsal ilişkiler açısından baktığımızda evet bir açık bir çelişkiyle yüz yüzeyiz ve işçiler, emekçiler bunu görmeli. Üzerine hani halk arasında bir deyim vardır, zemzem suyuyla yıkasan temizleyemezsin. AKP'nin de bir sömürü ve çıkar şirketi halinde bir burjuva parti olduğu gerçeğini bütün baştan sona pudra şekeri döksen beyazlatamazsın yani. Temizleyip tatlandıramazsın. Bu kadar açık işçiler, emekçiler açısından açık bir tablo var karşımızda diye düşünüyorum.
Peki, çok teşekkür ederim değerlendirmelerin için.
Ben de bitirirken tekrar her şeye rağmen sağlıklı günler diliyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, Gündem Özel'in bugünlük sonuna geldik. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.